Abla, iyi misin?
Dur Leyla, sorma bir şey şimdi.
Hayırlı uğurlu olsun. Selma nereden bulmuş seni?
Evde konuşalım mı? Ha? Evde, evde konuşalım.
Ay, çok güzel. Ablam darısı Atakan'ımın başına dua et ablam, dua et.
Çetin Bey, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
He? Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Ne anne?
He he he.
Atakan'a da bir şey anlatacaksın. Atakan anlayacak da yapacak da.
Ya kayınçodan işte çam sakızı çoban armağanı. Şöyle takayım.
Teşekkür ederim.
Çeyrek.
Aylam, güzel kızım. Sana layık değil
Ya <laughs> olur mu? Çok teşekkür ederim.
Füsun da çok gelmek istedi ama az biraz rahatsızlanmış.
Öyleymiş. İyi mi?
İyi, üşütmüş.
Geçmiş olsun.
Anne, annelerin güzeli.
Teşekkür ederim.
Tebrikler, tebrikler. Ay ben bu buducuyu öpmedim. Mihran'ım. Tebrikler, tebrikler. Ver bakayım.
Teşekkür ederim.
Hadi bakalım, Allah evinizi şen etsin inşallah.
Sağ ol annem.
E, Tuna, kurdeleyi o zaman.
En önemli an.
Evet, kim kurdele ister?
Kurdela yutacaksınız.
Ayşim. <laughs> Ali abla bana daha çok var.
Ayla sıra başı orada, orada. Sıra Atakan'da.
Ne, ne sırası, ne sıra başı ya öyle halay başı gibi.
Ya gel Allah aşkına. Tamam halay başı, halay başı, sıra başı ya.
Ya niye yutuyorum ben ya?
Altan?
Yok ben almayayım gerçekten.
Pasta!
Atakan yiyorsun.
Pasta geldi. Pasta geldi, pasta geldi.
Atakan seni geberteceğim. Geberteceğim.
Bunu mu yutacağım ya?
Onu yutacağım.
Allah Allah ya.
Abla.
Derin, ne haber kardeşim?
Ya abi sen nasılsın?
Çekiyorsun ha?
Çekiyorum ya. Nasıl?
İyi. Fotoğrafa devam diyorsun.
Devam devam. Buradayız artık.
Süper.
Eyvallah. Evet, hazır mıyız gençler? Evet. O zaman bir, iki, üç.
Seni arayacağım. İşim var seninle sonra.
Buradayım ben.
Tamam.
Tamam.
Atakan gel teyzeni ittir. İttir oğlum.
Ablam yapma.